Yok, ada ben her gün gitmiyorum. Bir kişi kalıyor. 4 yıllık mı? Mühendis okudum. Ama mesleği yapmadınız herhalde. Ne işte işi? Çeşitli şeyler yaptım. Parkeler yaptım. Resimler yaptım.
Buyurun kesebilirsiniz.
Evet, tebrikler. Aslında zaten sergimizi geziyor. Teorik çalışmalarımızın yanı sıra uygulama faaliyetlerinde de bulunuyoruz. Bu proje ilk olarak Hasan Fırat Diker, Profesör Doktor Hasan Fırat Diker hocamızdı. Kendisi mimarlıkta aslında senelerden beri, daha doğrusu üniversitede başladığımız andan itibaren birlikte birçok çalışma gerçekleştirdik. O proje onundu, kendisi Armutlu ve her ikimizin de içinde üzüldüğümüz, yani bu ülke için taşıdığımız değerlerden bir tanesi kimlik meselesi. Aslında her şehrin bir kimliği var. O kimliği yaşatan şeyler de aslında o bizim tarihi mirasımız dediğimiz eserlerimiz. Gitgide bu eserlerimiz kaybolmakta. Biz işte bu noktada eski fotoğraflardan, hatta film karelerinden parçaları bularak tekrar bir yaşatmak istedik ve mimarlık bölümü öğrencileri, Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerimiz, mezun öğrencilerimiz ki bunun dışında bize katkı veren, bu sanatla uğraşan arkadaşlarımız da oldu. Onların yapmış olduğu sulu boya çalışmalarıyla onların gönlünden Armutlu'yu görmeye çalıştık.
Toplamda 31 eserimiz var. Aslında bizim hedefimiz bu bir başlangıç bir çalışması. Keşke hani ileride niyetimiz de bu. Farklı şehirler için bu tür çalışmalar da gerçekleştirmek istiyoruz. Sulu boya olarak başladık. Belki ileride minyatür çalışmaları olarak ya da daha farklı çalışmalar olarak da devam edebiliriz.
Bu sergi Armutlu'daki, Yalova Armutlu'daki Mustafa Rıza Bey Kütüphanesi'nin kurucusu olan Osman Birkan'ın hamilinde gerçekleştirildi. Üniversitemizin Mimarlık ve Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerinden davet ettiklerimiz 23 tanesi bu sergiye iştirak ettiler. Yaklaşık 31 işte katıldılar. Sergimizin teması Armutlu'nun bir zamanki halleri. Bir kısmı yok olmuş nice ecdat yadigarının özgün Armutlu dokusuna ait nice unsurun bu sergi üzerinden yad edilmesini, hatırlatılmasını amaçlıyoruz.
Gittin o sokak bitince sağda demir kapıya de ki sergiye gidiyorum.
Amacımız bu sergi vasıtasıyla Armutlu'da kalabilmiş kültür varlıklarının korunmasına vesile olmak, bir farkındalık yaratmak, onların yaşatılmasına küçük de olsa bir vesile olmak.